Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda son tekrarlarımızı bitirmiştik. Umarım o tekrarlar netlerinize net katar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bugün seri denemelerimize başlıyoruz artık. İlk önce AYT, sonraki paylaşımda ise TYT gelecek. Sizi bekletmek istemiyorum, biliyorum. Seri denemeleri bekliyorsunuz. Hemen sorulara geçmek istiyorum. Hazır mıyız? Başlıyoruz. İlk sorumuz tarihe yardımcı bilim dalları. İşlediğimiz tüm konulardan soru var. Bakalım full çıkarabilecek misiniz? Ayrıca yıldızlı sorumuz da var. O soru tam ÖSYM tipi değerli arkadaşlarım. Birazdan geleceğiz zaten. Bakalım Mustafa öğretmen öğrencilerine buna göre öğrencilerden hangileri paleografya biliminden faydalanabilir? Bakalım öğrenciler bizlere ne gibi bilgiler vermiş? Paleografya neydi paleografya? Eski yazı bilimiydi değil mi? Bakıyoruz. Ömer, eski paraların incelenmesi. Paraların üzerinde yazı var mıdır? Vardır. O yüzden Ömer'in vermiş olduğu cevap burada doğrudur. Zeynep, insan ırklarının incelenmesi. İnsan ırklarını inceleyen neydi değerli arkadaşlarım? Antropolojiydi değil mi? O yüzden Zeynep'in vermiş olduğu cevap burada yanlıştır. Fatma, kil tabletlerinin incelenmesi. Tabletlerin üzerinde yazı var mı? Tabii ki vardır. Fatma'nın vermiş olduğu cevap burada doğrudur. Ali'nin vermiş olduğu cevaba baktığımızda üretim araç gereçlerinin incelenmesi ödevlerini vermiştir. Hayır, burada da yazı olmadığı için Ali'nin vermiş olduğu cevap yanlıştır. Yani cevabımız Ömer'le Fatma olacaktır değerli arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. İlk soru bu şekildeydi. Geldik uygarlık tarihine şimdi. Bakalım. Bazı özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Tarihte ilk düzenli orduyu kurmuşlardır. Şöyle yapalım. Bir dakika. Demir madenini işleyen ilk toplumdur. Dünyanın ilk imparatorluğu unvanına sahiptir. Bunları bilmiyor musunuz? Ben sizlere bir ipucu vereyim. Eminim cevabı da bulmuşsunuzdur. İpucumuz Kral Sargon'du. Bilinen en büyük hükümdar Sargon. Hititlerin Pankuş Meclisi'ni unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Sümerler yazıyı bulan ilk uygarlıktır. Babiller, Hammurabi kanunları, Asurlular koloniciler olarak bilinirler. Akatlar doğru cevabımız olacaktır. Geldik Orta Çağ Avrupa'sına. Şimdi şöyle bir durum var. Orta Çağ ile Yeni Çağ ben sizlere anlatmadım. Çünkü bunlar kısa konular. Bunları siz halledersiniz. Şimdi Orta Çağ Avrupası ile ilgili bir soru hazırladım. Bakalım doğru yapabilecek misiniz? Bakalım çalışıyor musunuz? Hindistan'da yönetme yetkisini elinde bulunduran Arilerin bu yetkiyi sürekli olarak ellerinde tutmak için toplumu belirli meslek gruplarına göre ayrıştırarak yönettikleri sistem aşağıdakilerden hangisidir? İkta sistemi. Hayır değerli arkadaşlarım. İkta sistemi Hazreti Ömer ile birlikte başlıyor. Sonra Türk devletlerine de görülecekti. Dirlik sistemi Osmanlı'da olan bir durumdur. Türk İslam devletlerinde de görüldüğü söylenebilir. İltizam peşin para usulüdür Osmanlı. Beşik ulemalığı Osmanlı 17. yüzyılda ortaya çıkan bir durumdur. Dini bilginin babadan oğula geçmesidir. Cevabımız burada kast sistemidir. Sevgili arkadaşlarım, Ariler tarafından ortaya atılan sistemdir. Tabakalaşma diyoruz biz buna. Geldik İslamiyet öncesi Türk devletlerine şimdi. Bakıyoruz. Soru köklerine dikkat ediyoruz. Anlaştık mı?
Aşağıdakilerden hangisinin ilk Türk devletlerinde görülen göçebe yaşamın sonuçlarından biri olduğu savunulabilir, söylenebilir. Göçebe yaşamın sonuçları olduğu söylenebilir diyor. Ha, söylenemez demiyor. Temel geçim kaynağının tarım olması. Sizce göçebelerse kaynak tarım mı olur yoksa hayvancılık mı olur değerli arkadaşlarım? Tabii ki hayvancılık olur. O yüzden bunu eledik. Uzun süreli hapis cezalarının uygulanması. Uzun süreli mi olur, kısa mı? Tabii ki kısa olur. Mimarinin gelişmesi. Mimari nasıl gelişir? Yerleşik hayata geçerlerse. Yazının erken dönemlerde kullanılması, yazı varsa yavaş yavaş yerleşik hayat başlayacaktır. Buna da ulaşamayız. Hareketli ve teşkilatçı bir özelliğe sahip olması. Göçebe oldukları için savaşçı özellikleri gelişmiştir. O yüzden cevabımız E şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza şimdi. İslam tarihine bakalım bir de. Mustafa öğretmen İslam orduları sürekli dış güçlerle mücadele etmemiş, kendi içinde de mücadelede bulunmuştur bilgisini vermiştir. Buna göre Mustafa öğretmenin gelişmelerinden hangilerini içeride yaşanan mücadelelere örnek gösterilebilir? Yani iç sorunu arayacağız. Bedir Savaşı? Hayır. Çünkü Bedir Savaşı Mekkeli müşriklerle yapıldı. İç sorun değil. Sıffin Savaşı kalsın. Yermük Savaşı Bizans'a yapıldı Hazreti Ömer dönemi. Eskiden kaynaklar Hazreti Ebubekir diyordu ama kaynak değişti. Hazreti Ömer oldu. Bizans'a karşı savaşıldı. Ancak Sıffin Savaşı Hazreti Ali ile Şam valisi Muaviye arasında gerçekleşen bir savaştır. O yüzden cevabımız yalnız 2'dir. Bu da gitti. Harita sorularımız da var ha. Geldik Türk İslam tarihine. Malazgirt Savaşı esnasında Bizans saflarından Büyük Selçuklu tarafına geçerek savaşın sonucunu değiştiren Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir? Dur biraz yavaş gideyim, soluklanayım biraz. Bakalım. Gerçekten ben de soruları özledim. Yalan yok. Soruları özledim ama son tekrarlar önemli olduğu için üzerinde durmuştum. Şimdi bakalım hangi devletler, topluluklar Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirmiş. Kıpçaklar değerli arkadaşlarım Rusların Igor Destanı'na konu olmuşlardır. Bunlar Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirmedi. Türgişler hükümdarları Bağ Tarkan kendi adına para bastırmıştır. Bu da değil. Emeviler Orta Asya'da durdurdu. Karluklar Talas Savaşı'nda Abbasilerin tarafına geçmişlerdi. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Peçenekler ve Uzlar yani Oğuzlar Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'ın tarafına geçmişlerdir. Zaten Alparslan onları kendi yanına çekmeyi başaracaktır. Geldik harita sorumuza şimdi. Şöyle yapalım. Uzaklaştırmam lazım biraz. Tamamdır. Birinci Beylikler dönemi sevgili arkadaşlarım. Verilen haritayla derse gelen Melek öğretmen numaralanmış bölgelerde egemenlik kuran Türk beyliklerini sırasıyla öğrencilerinden söylemelerini istediğinde söz alan Köksal aşağıdakilerden hangisini söylerse doğru bilgi vermiş olur. Bakalım Köksal hangi bilgileri bizlere vermiş. Şimdi değerli arkadaşlarım haritaya hakim olmamız lazım. Şurası neresi? Güneydoğu Anadolu bölgesi değil mi? Burada kurulan beylik hangisiydi? Mardin, Diyarbakır ve Batman çevresinde kurulan hangisiydi? Tabii ki Artukoğulları'ydı değil mi? 2'yi Artukoğulları olarak aldık.
1'e baktığımızda Doğu Anadolu, Saltuklar ilk kurulan beylik Erzurum. Tamamdır, Saltuklar. Burada ise Divri Ulu Cami aklımıza geliyor. Yani Erzincan'da kurulan beylik Mengücekliler. 2 Artuklular. 2 Artuklular olacak. Tamamdır. Eledik, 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 eledik. Sanırım cevabımıza ulaştık. 1 Saltuklar Erzurum, Artuklular Mardin, Diyarbakır. 3 ise Mengücekliler. Cevabımız A şıkkı. Umarım bunu doğru yapmışsınızdır. Şimdi geldik Osmanlı tarihine. Bakalım Osmanlı Devleti kısa sürede nasıl büyüdü? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vermiştik. Bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin kısa süre içinde imparatorluk haline gelmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi olmamıştır? İskan politikası uygulandı mı? Uygulandı. İskan ne demekti? Yerleştirme politikasıydı. Doğrudur. Tımar sistemine önem verilmesi. Önem verildi mi? Tabii ki önem verildi. Çünkü tımar sistemi oldukça önemli bir sistemdi. Tamamdır. İltizam sistemi bırakalım. Merkezi otoritenin güçlü tutulması en önemli etkenlerden biridir. İstimalet ne demekti sevgili arkadaşlarım? Hoşgörü politikası demekti. Ancak iltizam sistemi genellikle 17. yüzyıldan sonra yaygınlaşmaya başlayacaktı. Çünkü tımar sistemi bozuluyordu. Onun yerine iltizam sistemi yaygınlaşacaktı. Cevabımız C şıkkı. <laughs> Geldik Fatih Sultan Mehmet Han dönemine. Yani yükselme dönemi. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde Ege Denizi'nde hakimiyet sağlamak amacıyla ele geçirilen bölgelerden biri değildir? ÖSYM tipi ÖSYM tarafından böyle bir soru sorulmuştu. Bakalım Gökçeada Fatih döneminde alındı. Bozcaada alındı. Midilli alındı. Eğriboz alındı. Ancak Rodos kimin döneminde alındı? Tabii ki Kanuni Sultan Süleyman. Fatih'in alamadığı iki yer. Bir Rodos, iki Belgrad'tı zaten. Geldik 17. yüzyıla. İkinci Viyana kuşatmasının bozgunla sonuçlanması üzerine Papa'nın teşvikiyle bazı Avrupa devletleri bir araya gelerek Osmanlı Devleti'ne karşı Kutsal İttifakı oluşturmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ne karşı kurulan Kutsal İttifak içerisinde yer almamıştır? Avusturya var mıdır? Tabii ki vardır. Zaten Karlofça Antlaşması'nın içerisinde yer alacaktır. Malta var mı Malta? Malta'da var. Lehistan var mı? Lehistan var. Venedik var mı? Var. Bir diğeri Rusya'dır. Prusya değildir. Prusya günümüz Almanya devletidir değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız B şıkkı. Avusturya, Malta, Lehistan, Venedik ve Rusya Osmanlı'ya karşı cephe almışlardır. Biz bunlara Kutsal İttifak diyorduk. Biraz da Yeni Çağ Avrupa'sına bakalım. Soru çıkıyor ha. Yeni Çağ'da Avrupa ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Rönesans ve reform hareketleri Avrupa'da gelişmeyi önleyici engelleri ortadan kaldırmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Rönesans İtalya'da başladı, reform Almanya'da. Tamam. Siyasi yapılanma içerisinde feodaliteler ön plana çıkmıştır. Bunu bir bırakalım. Bilim, deney, gözlem ve teknik konularında ileriki dönemleri etkileyecek gelişmeler yaşanmıştır. İleriki dönem dediği aydınlanma çağıdır. Tamamdır. Din savaşlarının etkisiyle mezhep birliği bozulmuştur. Reformdan dolayı sevgili arkadaşlarım. Kıtalar arası etkileşim ve ticaret hızlı bir şekilde artmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü coğrafi keşifler. Ama feodaliteler ne zaman güçlüydü?
Ne zaman? Tabii ki Orta Çağ'da güçlüydü. Yeni Çağ'da güçlü değillerdi. Özellikle Fatih Şahi toplarını döktükten sonra feodalitelerin sonu gelmişti. Cevabımız B şıkkı. Geldik diğer bir soruya. Numaralanmış antlaşmalardan hangileri Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı antlaşmalar arasında yer almaz? Bakacağız şimdi. Vasvar Osmanlı'nın Erdel üstünlüğü sağlandı. Kiminle yapıldı? Avusturya ile yapıldı. O yüzden bunu eledik. Bir olan yerleri eleyelim. Yükümüz hafiflesin. İstanbul Azak Kalesi'ni kaybetmiştik. Ruslarla imzalandı. Doğrudur. Yer almaz dediğine göre Vasvar'ı alacağız. Karlofça'da Rusya var mıdır değerli arkadaşlarım? Karlofça'da sadece Rusya yok ki. Ki zaten Rusya'nın imzası yok Karlofça'da. Unutmuyoruz. Rusya'nın imzası Karlofça'da yok. Anlaştık mı? Yanlış yerleri ben işaretlemişim. Bunun farkındayım. Şöyle yapayım. Prut Rusya ile imzalandı. Azak Kalesi'ni geri aldık. Şöyle yapalım ben iyisi. Sanırım ortalık karıştı. Küçük Kaynarca Rusya. Yani Vasvar ile Karlofça'da Rusya yer almamıştır. Söylenemez dediğine göre cevabımız 1 ile 3. Umarım kafanız karışmamıştır. Olumluyu aradım bir an. Kusura bakmayın onun için. Karlofça'da imza yok. Anlaştık mı arkadaşlarım? Karlofça'da Rusya'nın imzası yok. Cevabımız 1 ile 3 zaten. Şimdi geldik. Şimdi ben bu soruyu niye hazırladım? Bilgileriniz pekişsin diye. Kolay bir soru ama bilgileriniz pekişsin diye ben bunu paylaştım. Tamam. Osmanlı Devleti'ne karşı isyan eden ilk azınlık grup ile bağımsızlığını ilan eden ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir? Hatta size demiştim ki bunu karıştırmayın. İlk isyan eden Sırplardır. Doğrudur ama ilk bağımsızlığını kazanan Ermeniler değildi. Bulgarlar mı? Hayır. Macarlar mı? Hayır. Hayır, hayır. İlk isyan eden Sırplardır. İlk bağımsızlığını kazanan Edirne Antlaşması ile Yunanlılardır. O yüzden cevabımız E şıkkı. Tamam. Geldik Osmanlı kültür ve uygarlığına. Yıldızlı soru yavaş yavaş geliyor. Hazırlanın. Osmanlı Devleti'nde kara ordusunun önemli bir kısmını oluşturan Kapıkulu askerlerinin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Kapıkulu ordusu, urufe alan ordu değil mi? Devşirme kökenliler, Yeniçeriler. Pençik ve devşirme kaynaklıdır. Doğru mudur? Tabii ki doğrudur. Padişaha bağlıdır ve hazineden maaş alırlar. Urufe tamamdır. İlk askeri eğitimlerini Acemi Oğlanlar Ocağı'nda alırlar. Onları alırlardı, Acemi Oğlanlar Ocağı'na götürürlerdi. Onlara göre meslek verirlerdi. Tımar sistemiyle ihtiyaçlarını karşılarlar kalsın. Piyade ve süvari olarak adlandırılırlar. Osmanlı kültür ve uygarlığında bunun üzerinde durmuştuk. Tımar sistemiyle ihtiyaçları karşılanmaz. Bunlar maaş alır. Tımar sistemiyle ihtiyaçlarını karşılayan tımarlı sipahilerdi. Geldik diğer bir sorumuza. Bakalım.
Diyor ki Wilson ilkelerinde yer alan aşağıdaki maddelerden hangisi ittifak devletlerinin savaştan çekilmesi ve 1. Dünya Savaşı'nın sona ermesinde diğerlerine göre daha çok etkili olmuştur? Yani diyor ki Wilson ne dedi de bu ittifak grupları savaştan çekildi? Alsace-Lorraine Fransa'ya bırakılacaktır. Bu etkili olmadı. Fransa payına düşeni aldı. Bağımsız Polonya kurulacaktır. Polonya kurulsun kardeşim. Diğer ülkeleri de ilgilendirmesi lazım. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacaktır. Şimdi kendinizi yenilen devletlerin yerine koyun. Wilson diyor ki sizden toprak alınmayacak. Siz bunun üzerine ne yaparsınız? Savaştan çekilirsiniz. Devletler arası sorunların çözümü için Milletler Cemiyeti Paris'te zaten kurulacaktı. Boğazlar dünya ticaretine açılacaktır. Burada amaç ticareti canlandırmak. O yüzden cevabımız C şıkkı. Geldik milli mücadele hazırlık dönemine. Bakıyoruz. Yukarıdaki cemiyetlerden hangisi azınlıklar tarafından kurulduğu söylenemez? Sonlarına dikkat etmemiz gerekir. Hançak ve Tışnak. Taşnak ve Heşnak. Ermeniler de değil mi? Azınlık mı? Azınlık. Eledik. Etnik Eterya. Kimlere destek verecekti? Mavri Mira'ya destek verecekti. Tamamdır. Azınlık. Pontus Rum. Nerede? Doğu Karadeniz'de. Azınlık mıdır? Azınlık. Mavri Mira Bizans'ı yeniden diriltmek istiyordu. Azınlık. Kilikyalılar yararlı cemiyettir. Hatta ben dedim ki isimlerini karıştırmayın dedim. Kilikyalılar zararlı cemiyet olarak görülüyor değil mi isimden? Ancak Kilikyalılar yararlı cemiyettir. Hatta Mustafa Kemal'i Pozantı Kongresi'ne çağıracaklardı. Geldik diğer bir sorumuza şimdi. Bakalım. Milli mücadele yıllarında düşüncelerinden hangilerinin kayıtsız şartsız bağımsızlık düşüncesiyle çeliştiği söylenebilir? İngiltere mandaterliğini kabul etmek. Bağımsızlıkla çelişir mi? Tabii ki çelişir. Kurtuluş cemiyetleri kurmak. Cemiyetler ne içindi? Ortak amaçları neydi? İşgallerin önüne geçmekti değil mi? Haksız olduğunu dile getirmekti. O yüzden çelişmez. Gitti, gitti, gitti. Kuvayi Milli Örgütlerini desteklemek. Kuvayi Milliye kimlerdi? Milis güçlerdi değil mi? Halktı. O yüzden çelişmez. Cevabımız A şıkkı. Geldik yıldızlı soruya. Değerli arkadaşlarım, doğru yapanlar yorumda belirtiyor. ÖSYM tipi sorudur. O yüzden dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? Nevşehir'de yaşayan İstiklal Savaşı gazisi 104 yaşındaki Ömer Ateş, Cumhuriyet Bayramı'nın 77. yılı dolayısıyla kendisini ziyarete gelenlere anlattığı İzmir'in Yunanların işgalinden kurtuluşu esnasında öncü kuvvetlerin ardından topçu eri olarak görev yaptım. Atatürk'ü ilk kez İzmir'in kurtuluşunun hemen ardından askeri kıtaları denetlemesi sırasında gördüm ve çok heyecanlandım. O büyük bir lider, eşsiz bir komutandır. Anısının aşağıdaki savaşlardan hangisi sonrasında yaşanan bir gelişme olduğu söylenebilir?
Şimdi size şunu söylemek istiyorum. 9 Eylül Üniversitesi'ne gitmek isteyen var mı? İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nin ismi nereden geliyor sanıyorsunuz? İzmir'in kurtuluşundan geliyor. 9 Eylül 1922 İzmir'in kurtuluşu. Ondan yola çıkarak cevabı bulabilirsiniz. Sakarya mı? Sakarya değil. Sakarya'da daha savaş bitmemiş. İzmir kurtulmamış. Kütahya Eskişehir'i kaybettik zaten. İnönü ilk savaşlardı. İkinci İnönü ilk savaş. Cevabımız burada Büyük Taarruz'dur. Büyük Taarruz'dan sonra artık çoğu bölge kurtuluyordu. Değerli arkadaşlarım, cevabımız burada Büyük Taarruz olacaktır. Yani Başkomutanlık Meydan Savaşı. Umarım doğru yapmışsınızdır. Geldik görsel sorumuza şimdi. Şöyle yapalım. Soruları beğenmişseniz beğenmeyi unutmuyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım şimdi. Görsellerdeki yatırımların bizzat Atatürk'ün emriyle ekonomiye kazandırılması aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Sanırım bizlere para verilmiş değil mi? Etibank, Sümerbank, MTA, Maden Tetkik Arama. Para denilince aklımıza ne gelecekti? Bakıyoruz. Laiklik, din ve vicdan özgürlüğü, halkçılık, eşitliği esas alır, cumhuriyetçilik, ulus iradesi, inkılapçılık, yenilik. Sümerbank gördüğünüz yerde cevabımız direkt devletçiliktir. Geldik diğer bir soruya. İnkılaplara bakalım biraz da. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'de ulusal egemenliğin gelişmesine katkı sağladığı söylenemez? Kadınlara seçme ve seçilme hakkı ulusal egemenliği güçlendirir mi? Güçlendirir. Seçmen yaşının 22'den 18'e indirilmesi oyları vermeleri kolaylaşır. Tamamdır. Çok partili hayat zaten ulusal egemenlik, saltanatın kaldırılması doğru. Medeni kanun neydi? Laiklik ve halkçılıktı. O yüzden cevabımız E şıkkı. Egemenlikle alakalı bir durum yok. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda TYT gelecek. Artık günde 2 AYT gelecek. Haberiniz olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.